Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size bir video yapmak istedim. Vagon videosuna göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Ortalama 32.000 gibi bir görüntülenme oldu. Çok soru sordunuz. Şimdi yolda biraz o soruları cevaplayalım. O soruları konuşalım sizle birlikte. Yağmurlu bir İstanbul sabahından günaydın. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Öncelikle arabamdan memnun muyum? Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, arabamdan memnunum. Şimdi yorumlarda bazı arkadaşlar yazmış. O paraya o araba alınır mı? Soruyorum. 750-800 bandına dizel otomatik, güçlü bir motor, çift kavramalı otomatik şanzıman, dolu donanım, 0 kilometre hangi araç alabiliriz şu an Türkiye şartlarında? Sizlere soruyorum. Tekrardan yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tamam. Evet, Egea, Fiat, konfor, yalıtım vesaire tabii ki de eksiklikleri var. Aman aman tabii ki de güzel değil. Ama sonuçta 1.6 dizel otomatik çift kavrama, yani 0 kilometre, donanım olarak gayet zengin. Sınıfında hiçbir araçta, yani yüksek paketlerde bile olmayan donanımlar var. <clears throat> Yani bunu istinaden 750-800 bandında 0 kilometre hangi araç alırsanız alınacak derseniz tekrardan ben EGEA Cross derim. <clears throat> Şimdi bunun muadilleri ne var? Hyundai Bayon var. Önümde gidiyor hatta. 1.4 atmosferik otomatik. Yani tercih meselesi. Yani EGEA Cross alınır mı, alınmaz mı? Ha, EGEA Cross Wagon var. Onu çok soranlar olmuş. Nasıl buldunuz aracı vesaire. Arkadaşlar, aracı biz Fiat Online'dan aldık. Tamamen denk geldi. Arkadaşımda da EGEA Cross vardı, hatchback, aynı şekilde kurşun gri.
Vagon almak istiyordu. Bayiye gitti. Kesinlikle araç üretilmiyor dendi. Dedim ona online'ı dene. Online'a bazen araç çıkıyor. Fiat Online'a girdi. Çok birkaç gün böyle denedi. Şansına kısmet. EGEA CROSS Wagon 1.6 dizel otomatik güvenlik plus paket araç karşısına çıktı. 5000 lira kaporasını kredi kartından ödedi. Daha sonra o aşamaları anlatayım size. Bayi seçiyorsunuz. Bayiye düşüyor sipariş. Sonra bayideki satış danışmanı sizi arıyor. Aracınız hayırlı olsun. İşte kaporanız alınmıştır vesaire. Ondan sonra üretim detaylarını söylüyor size. Bizim aracımız, vagon aracımız yaklaşık bir ay içinde geldi. Bir ay içinde teslim aldık aracı. Zaten gördüğünüz aracı da. Ben kendi aracımı satmadan önce bayiye sıra bekledim. Onu da soranlar oluyor. Bu aracı nasıl buluyorsunuz, nasıl teslim alıyorsunuz diye. Ülkede şu an sıfır araç almak o kadar çok sıkıntı ki. İnanılmaz derecede sıkıntı yani. Şimdi bayiye gidiyorsunuz, araba zaten yok. Bir de yeni bir moda çıktı. Üzerine ya aksesuar kitlemeye çalışıyorlar size ya da 100 bin lira, 50 bin lira, 60 bin lira nakit başka hesaptan ya da elden para istiyorlar. Acayip bir dönemdeyiz. Ben bayide sıraya yazıldım. Yaklaşık 3 ay gibi sıra bekledim. Sonra beni bayi aradı. İşte böyle böyle bir araç var, üretime girecek. Okey dedim. Kaporasını gönderdim. Daha sonra kendi aracımı sattım. Ben de Güvenlik Plus paketli istiyordum. Vagon tercih etmedim. Çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Güzel araba ama yani benim tarzım değil. Hatchback Cross daha güzel vagona göre. Bu soruları çok soran olmuş. İşte aracı nasıl buluyorsunuz vesaire. Şu an Türkiye'de araç almak gerçekten sıkıntı. Yani 0 kilometre araba almak. Yani bayiler bile artık sahibinden, yani ikinci el piyasasına göre sıfır araçların fiyatını yükseltiyorlar. Ona göre belirliyorlar. İlginç bir durumdayız. Allah sonumuzu hayır etsin. Daha önceki videomda size şerit takibi asistanını bahsetmiştim. İşte sert geçişler yapıyor vesaire böyle diye. Bir arkadaşımız yorum yazmış, işte menülerden falan düzeltebiliyorsunuz diye. Evet, menülerden düzeltilebiliyor. Yaptım. Şimdi de birazdan zaten size trafik, şu an trafik açılsın göstereceğim. Biraz daha yumuşak dokunuşlar yapıyor.
Yani arabamın yakıtından da memnunum. Şu an mesela dün mazotumu fullledim. 103 kilometre yapmışım. 6.1 kilometre yakmış İstanbul'da. Şehir içi karma. Peki sizin tercihiniz ne olurdu? 750-800 bandında EGEA Cross mu olurdu? Bayon mu olurdu? Sandero Stepway mi olurdu? Dacia Duster mı olurdu? Aklıma gelmiyor daha ama yani tercihiniz ne olurdu? Mesela Cross kasayı mı seçerdiniz? Cross hatchback kasayı mı seçerdiniz? Yoksa Cross Wagon kasayı mı seçerdiniz? Tercihiniz ne olurdu? Yorumlarda belirtin. Cross Wagon'la ilgili video çekeceğim tekrardan. O aracı size daha detaylı tanıtacağım. Yol tutuşunu vesaire. Bagajı, kullanımı. Kullanımı aynıdır ama bayağı bir ilgi gördü çünkü Cross Wagon. Mesela bu fiyatlara Dacia Duster var. 1.3 benzin otomatik. Benim Megane'ımdaki motordan. Onun 150 beygirli ama şanzımanı kuru kavrama 6 ileri. Megane'daki şanzımandan değil. Onu da sizlerle çekip paylaşmayı düşünüyorum yakın zamanda. Yani Duster mı alırdınız, Cross mu alırdınız mesela ya da Bayon mu alırdınız? Bunu yorumlarda belirtin. Özellikle mesela bir arkadaş yazmış geçen. O fiyatlara Volkswagen alırdım. Mesela yani bu fiyatlara Volkswagen bulalım. Evet, hep birlikte alalım. Gidelim yani. Hatta birkaç tane alalım. Yok arkadaş, maalesef yok. Yok yani. Arkadaşlar bir başka soruda mesela şey demiştim, bu ayna kapakları 2023 modellerde gövde rengi geliyor. Ben krom aldım. Bunu nereden aldınız diye soranlar vardı. Yani Trendyol'da da var. Hepsi burada da var. Omsa markanın. Bu Opar'ın, Tofaş'ın yedek parça satan internet sitesi Opar. Onda da var. Orada biraz pahalı. Yani buralardan alabilirsiniz. Cam filmlerini nerede kaça yaptırdınız diye soranlar var. Cam filmlerinden aşırı memnunum arkadaşlar. Dışarıdan görüntüsünü de zaten sizlere paylaştım. İçten görüntüsü de bu şekilde. Hiçbir karartma yok. Yani içeriden baktığınız zaman dışarısı gayet net. Açık.
Evet, şu an şerit takipte adaptif cruise kontrolde gidiyorum. 90 kilometreye ayarladım hızımı. Öndeki aracın takip mesafesine göre hızımızı düşürüyor. Takip mesafesini koruyor. Kendi kendine fren yapıyor. Şu an şerit takip aktif. Bizi şeritte tutuyor. Evet, ayarlarını yaptım. Öyle eskisi gibi şey yapmıyor. Evet, şu an hatta ortaladı şeridi. Direksiyonu tut diyor. Direksiyonu aldım. Şimdi gayet evet yumuşak davranıyor. Beğendim açıkçası. Arkadaşlar videolarım izleniyor ama kanala abone sayısı maalesef istediğim rakamlara ulaşamadı henüz. Lütfen videoyu beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an 500'ü geçtik ama hızlı bir şekilde 1000 olmamız lazım. Şu abone sayısını 1000 yapalım. Sizlerden ricam. Biz de daha çok video çekelim. Daha çok atalım. Araç hakkında bilgi verelim. Bu arada size şeyden bahsetmek istiyorum. Fiat yol arkadaşım. Benim aracımda Fiat Connect takılı. İşte aracı teslim alırken bir parça takıyorlar araca. Üzerinde sim kart var. O uygulamadan aracın konumunu takip edebiliyorsunuz. İşte aracın yakıt değeri, kilometre bilgisi, işte araç bilgileri vesaire. Sürüşünüze göre size puan veriyor. Aracın kapılarını kilitleyip açabiliyorsunuz. İşte acil durumlarda vesaire, kaza bildirimi falan bilmem ne, o tarz şeyleri falan var. Bunu size detaylı anlatacağım bu videoda. Onu da koyacağım buraya.
Fiat yol arkadaşımı da soranlar var. Yani bence gayet güzel bir uygulama. Yerinde bir olay olmuş. Gayet güzel. İşte aracınız çekildiği zaman size bildirim geliyor. Aracınız çekildi diye. Ya da ne bileyim aracınız bir yerde park halinde, içinde bir şey var ama biri bir şey alacak içinden. Ama siz gitmiyorsunuz, işte anahtar sizde. Uzaktan kapılarını açıyorsunuz. Alacak olan içinden alıyor eşyayı. Bir şey. Sonra <laughs> orada bir uygulama daha var. Günün yıldızını parlat diye. Her gün belli bir sorular soruyor ya da belli görevler veriyor size. Onları yaptığınız takdirde işte pazar günü çark çevirme hakkı veriyor size. O çarkı çevirdiğiniz zaman işte Opet'ten 25 lira, 45 lira yakıt puanı veriyor. İşte cam silecek suyu ya da ne bileyim bir markada %25 indirim. Ben 3 haftadır yapıyorum. İlk hafta Opet'ten 25 TL yakıt puanı, ikinci hafta 45 TL yakıt puanı, üçüncü haftada cam silecek suyu hediye aldım. Bunu da Opet Full Marketlerden alıyorsunuz. Bütün Opet'lerden değil de Opet Full Marketlerden cep telefonunuzu tanımlıyorsunuz yol arkadaşım uygulamasına. Sonra Opet'e gidip Full Market'e cep telefonunuzu söylüyorsunuz. İşte hediyenizi ya da yakıt puanınızı vesaire o şekilde alıyorsunuz. Bu uygulamayı da buraya göstereceğim size. Ufak bir kesit. Genel olarak arabamdan memnunum. Tabii ki de yani gönül isterdi ki daha güzel arabalara binelim ama Türkiye şartlarında maalesef mümkün olmuyor. Mümkün değil. Bugün cebimde param var diyeyim mesela. Liste fiyatından gideyim, örnek veriyorum bir Volkswagen'e. Ne alayım? Tiguan alacağım mesela. Liste fiyatı ne kadar? 1 milyon 300. Yani adam size diyor ki 1 milyon 400. Yani bunun liste fiyatı 1 milyon 300 ama yani zoruna gidiyor insanın. Yani bu şekilde fazladan neden para verelim ki? Ama veriyoruz. Verdiğimiz müddetçe de bazı şeyleri hak ediyoruz açıkçası. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Şu mantalite de var artık insanlarda. Ya bugün almadım, yarın zarardayım. Evet, biz de haklıyız yani, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu sistem böyle geldi. Her günde yeni şeyler ekleniyor üzerine. Yani daha düne kadar böyle bayinin fazla para isteme ya da ne bileyim şu aksesuarları zorunlu tutma şartı yoktu. Bugün bu çıktı. İlginç şeyler yaşıyoruz.
Yani ben 2017'de ilk arabamı aldığımda showroomlar size araba satmak için can atıyordu. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, tekrardan hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.